Ben bir şeyimi alayım. Ondan sonra çıkacağım.
Beyefendiler, Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş salonumuzu teşrif etmişlerdir. Kamuoyunun manevi ihtiyaçlarını karşılamakla birlikte özellikle din hizmetleri alanında birçok programlar, konferanslar bugün hep birlikte şahitlik edeceğiz inşallah. Yani hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Paylaşmak istiyorum. İki oturum halinde Bismillah diyerek açmak için.
الذين إذا ذكر الله وجلت والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizlere sayısız nimetler bahşeden, lütfu ve inayetiyle müminleri kardeş kılan, kurban ibadeti gibi vesilelerle kendisine bizleri yakınlaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den beri Hakk'ın, hakikatin elçisi, iyilik yolunun temsilcisi bütün peygamberlere ve bilhassa kurban ibadetinin nasıl yapılacağını, nasıl gerçekleştirileceğini bizlere gösteren, öğreten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. İslam'ın ihtiva ettiği bütün hükümler, Müslümanların tevhid üzere mutedil ve müstakim bir hayat yaşamasına matuftur. İbadetlerden aile hayatına, ticaretten sosyal hayata kadar her bir uygulama tevhid inancı ekseninde vahdeti temin etmeye yöneliktir. Kurban ibadetinin de en büyük hikmetlerinden birisi budur. Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, kurban ibadeti bireysel, toplumsal ve evrensel boyutta pek çok hikmeti de içinde barındırmaktadır. Özü itibariyle kurban, bireysel bir eylem olmakla birlikte sonuçları bakımından toplumsal boyutu da bulunan bir ibadettir.
Bu yönüyle kurban, toplumun farklı kesimleri arasında sevgi ve saygı köprüleri kuran, ihtiyaç sahipleriyle zenginleri buluşturan, sosyal adaletin ve dengenin teminine katkı sunan bir ibadettir. Müminler arasında kardeşlik şuurunun pekişmesine, paylaşma, yardımlaşma ve dayanışma bilincini, bilincinin gelişmesine önemli katkılar sağlayan bir ibadettir kurban ibadeti. Söz konusu organizasyon sayesinde Müslümanlar uzak coğrafyalardaki kardeşleriyle yakınlaşma ve bütünleşme imkanı buluyor. Savaşların, işgallerin, afet ve felaketlerin yaşandığı bölgelere ulaşma, oradaki mazlum ve mağdurların sıkıntılarını hafifletme ve onlara umut ışığı olma fırsatı yakalıyoruz. İslam dininin inançları, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek ve din konusunda toplumu aydınlatmakla görevli olan Diyanet İşleri Başkanlığımız, kurban ibadeti hususunda da milletimize en güzel şekilde rehberlik etmenin gayreti içerisindedir. Kurban kesebilir durumda olan vatandaşlarımızın bu müstesna ibadeti en doğru yöntem ve en güvenli biçimde yerine getirebilmeleri için özveriyle çalışmakta, başta milletimiz olmak üzere tüm insanlık için hizmet üretmektedir. Dünyayı iyilik değiştirecek diyoruz. İşte bu inançla yola çıkan Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız, milletimizin kurban vekaletlerini emanet bilinciyle teslim almakta, kurban kesimlerini dinimizin esaslarına uygun bir şekilde büyük bir titizlik ve şeffaflık içinde gerçekleştirmektedir. Evet, değerli kardeşlerim, bu sene, bu senede vekaletle kurban organizasyonu ile ilgili tüm hazırlıklarımızı yaptık. Sizler de sivil toplum kuruluşlarımız, vakıflarımız, derneklerimiz, inanıyorum ki hazırlıklarına öteden beri başladınız, hazırlıklarınıza başladınız. Bu yaşadığımız asrın, asrın felaketi sebebiyle bu sene biz deprem bölgesine ve yurt içine öncelik vereceğiz inşallah. Buralardaki mağdur olan kardeşlerimizin acılarını hafifletip bayram sevinçlerini çoğaltmanın gayreti içerisinde olacağız inşallah. Bununla birlikte Ülkemizin diğer bölgelerindeki ihtiyaç sahiplerine ve bütün dünyadaki mazlum, mağdur ve muhtaçlara da milletimizin iyilik elini uzatmaya devam edeceğiz. Dünyanın öyle yerleri var ki sizler alandasınız, biliyorsunuz. Bir yıl boyunca Türkiye'deki Müslüman kardeşlerinin kurbanın ikramını bekleyen milyonlarca, belki milyar civarında fakir fukara, garip kuraba, mazlum mağdur insan var. Onları görmezden gelmek bize yakışmaz. İşte bizim elimiz bu milletin insanların eli, ırkına, rengine, diline, mezhebine ve hatta inancına bakmaksızın tüm insanlığa uzanmaktadır bizim elimiz millet olarak. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, ibadet olması açısından vekaletle kurban organizasyonlarının son derece hassas ve şeffaf bir şekilde yürütülmesi elzemdir. Bu bağlamda başta başkanlığımız olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın, vakıflarımızın, derneklerimizin belirli bir saha tecrübesi kazandıklarını söyleyebilirim. Ancak takdir edersiniz ki yurt içi ve yurt dışında bu kadar kapsamlı bir şekilde yürütülen bir organizasyonda her yıl yeniden ciddi ve kapsamlı bir planlamaya ihtiyaç duyulmaktadır. Buradan önemli sonuçlar çıkacağına inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu müzakeremizin, çalışmamızın istifadeye medar olmasını temenni ediyor. Bu birlikteliğimizi ve çalışmalarımızı ülkemiz, milletimiz, alemi İslam ve bütün insanlık için hayırlı sonuçlara vesile kılmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Tekrar katılımınızdan dolayı hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.